Evet sevgili dostlar, sevgili takipçilerimiz. Her zaman sayfamızda olsun, Kanal yedi Avrupa'daki programımızda olsun, sizlere Sıla Yolu hakkında, yeni çıkan kanunlar hakkında bilgi vermeye devam ediyoruz. Aslında biz bu bilgileri sayfamızda sürekli veriyoruz ama takip etmeyenler, yeni takip etmeye başlayanlar sık sık bu soruları soruyor. Evet, her zaman Sıla Yolu videomuzun sonunda şunu söylerim. Türkiye'de gerekirse kendinizi kaybedin ama oturum kartınızı kaybetmeyin ya da Avrupa Birliği ülkesi vatandaşıysanız pasaportunuzu ya da o ülkenin kimlik kartını sakın kaybetmeyin. Çünkü Türkiye'de kalırsınız diye sürekli söylüyorum. Evet, bunu söylerken tabii hem tecrübelerimize dayanarak hem de birçok mağdur kişinin bizi arayıp içinde bulunduğu mağduriyetli anlattıklarından dolayı tecrübe kazandığımız için söylüyorum. Evet, Türkiye'ye gidiyoruz izne, oturum kartımız, pasaportumuz, ehliyetimiz, tüm resmi evraklarımız, arabamızın sigortasıdır, ruhsatıdır, hepsi bir çantanın içinde oluyor. Ve bu çanta kaybolunca tüm evraklarımız da birlikte kayboluyor. Tabii bir takım eşyaları çıkartmak basit ama oturum kartı gibi ya da Avrupa Birliği ülkesi vatandaşıysak o ülkenin pasaportu gibi önemli evrakları hemen çıkartamıyoruz. Evet, şu anda Türkiye'de mağdur olup da üç aydır, dört aydır, hatta altı aydan beri Türkiye'de olup yaşadığı ülkeye gelemeyen vatandaşlarımız var. Evet, şaka gibi ama gerçek. Çünkü yani oturum kartınızı ya da Avrupa Birliği ülkesi vatandaşlık kimlik kartınızı ya da pasaportunuzu Türkiye'de çıkartmak o kadar basit değil. Türk vatandaşıysanız pasaportunuzu kaybettiniz, hemen polise gidin, kaybettiğiniz dair işlem yaptırın, yenisini çıkartın. Çok basit ama örneğin Avusturya'da yaşıyorsunuz, oturum kartınız ya da Almanya'da yaşıyorsunuz, oturum kartınız, Aufenthaltstitel dediğimiz ya da Fransa'da, İngiltere'de, İtalya'da ya da Norveç, Danimarka'da fark etmez. O ülkenin oturum kartını Türkiye'de çıkartmak bazen aylar sürebiliyor. Yani sürekli bize vatandaşlarımız arıyor, sürekli mağduriyetlerini anlatıyor. Ben de uyarmak amacıyla sürekli söylüyorum sevgili dostlar. İsterseniz bir vatandaşımız Türkiye'deki mağduriyetliğini anlatmış. Yine TikTok'ta çok faal olan fenomen bir arkadaşımız Türkiye'de oturum kartını kaybetmiş. Bunu çok güzel bir şekilde anlatmış. İsterseniz o videomuzu izleyelim, ondan sonra üzerine konuşalım.
Almanya devletinin verdiği süresiz oturum kartımı bir haftalığına geldiğim Türkiye'de kaybettim. Beş haftadır başıma gelmeyen kalmadı. Oturum kartı olmadan Almanya'ya geri dönemiyordum. Benden istenilen bütün evrakları toparlayıp İstanbul Taksim'de bulunan Alman Başkonsolosluğu'na başvurdum. Pasaportumu ve yetmiş beş euromu aldıktan sonra bizden haber bekleyin dendi.
Beş haftanın sonunda halen hiçbir yerden haber gelmiyordu. Almanya'daki bütün birimleri aradım. Bize halen pasaportun gelmedi dendi. Tekrardan İstanbul Alman Başkonsolosluğu'nu aradığımda, defalarca aramamın sonunda ulaştığım İstanbul Alman Başkonsolosluğu'nun sentralinde erkek sesli bir çalışan bana önce yetkili kişilere bir sorayım dedi. Sordu. Geri döndüğünde bizde de pasaport yok ve haberimiz bilgimiz de yok dendi. Ben de abicim ama çok önemli diye cevap vermemin ardından ne abisi ya, bu nasıl bir telaffuz, ben senin abin miyim, konuşurken dikkat edin konuştuklarınıza diye sert çıktı. Tüylerim diken diken olmuştu. Öncelikle bu videomla o çalışan şahsa iki çift kelime etmek isterim. İstanbul Alman Konsolosluğu'nda sentralde çalışan şahıs ve onun gibiler. Bu ülkede yaşadığınız sürece ister tablacı, ister milletvekili, bu ülkenin cumhurbaşkanı konvoyunu durdurup kenarda bekleyen yaşlı amcanın elini öpüyor ise, siz bu ülkenin ekmeğini yiyip bu ülkede nefes alıyorsanız, bu ülkenin kedisine de, köpeğine de, insanına da saygıda kusur etmeyeceksiniz.
Evet sevgili dostlar, canlı canlı dinlediniz, izlediniz. Şimdi bu videodaki arkadaşımız Türkiye'de kaldığı süre zarfında nasıl mağdur olduğunu, oturum kartını çıkarırken ne zorluklar yaşadığını anlatmış. Bu gerçek bir yaşanmış olay. Tabii bunun gibi yüzlerce belki binlerce vatandaşımız var mağdur olan. Tabii herkes açık açık bu mağduriyetliğini yayınlayamıyor ya da bizlere anlatamıyor, bizlere video yapıp gönderemiyor. Sadece telefonda konuşuyoruz ya da WhatsApp yazışmalarında anlatıyor bize derdini. Biz de neler yapması gerektiğini söylüyoruz ama birçok mağdur olan vatandaşlarımız var. Sadece Türkiye'de değil, Macaristan'da, Sırbistan'da ya da başka bir ülkede kalan, ne yaşadığı ülkeye gelebilen ne de Türkiye'ye gidebilen vatandaşlarımız var. Örneğin Sırbistan'a kadar gidiyor vatandaş. Sıla yolundan Sırbistan'a giriyor. Oradan Bulgaristan'a gireceği zaman bir bakıyor oturum kartı yok. Bulgaristan almıyor. Geri dönecek, Macaristan da almıyor. Sırbistan'da kalıyor. Tabii Sırbistan'ın konsolosluğuna gidiyor. Hangi ülkede yaşıyorsa, Fransa'da yaşıyorsa Fransa konsolosluğu, Almanya'da ya da Avusturya'da yaşıyorsa Alman ya da Avusturya konsolosluğuna gidiyor. Oturum kartı çıkaracak. Çok basit zannediyor. Hemen burada işlemlerim hallolur zannediyor ama o kadar basit değil. Önce gerek Türkiye'de gerekse başka bir ülkede fark etmez. Türkiye'de kaybettiniz diyelim oturum kartını. Türkiye'deki yaşadığınız ülkenin konsolosluğuna başvuruyorsunuz.
Başvuru yapmak da öyle kolay değil randevu sistemiyle. Randevu size bir hafta mı verirler, bir ay mı verirler, iki ay mı verirler, üç ay mı verirler? Orası şans. Bir ay sonra randevu verdiler. Gidiyorsunuz polisten aldığınız belgeyle birlikte, yani kaybettiğinize dair belgeyle birlikte gidiyorsunuz. Ben oturum kartımı kaybettim, yenisini çıkartmak istiyorum diye başvurunuzu yapıyorsunuz. Başvurunuzu yaptıktan itibaren işleminiz başlamıyor. Hangi ülkede yaşıyorsanız o konsolosluk sizin bütün bilgilerinizi yaşadığınız ülkeye mail atıyor. Bu mail de ne zaman canı isterse o zaman atıyor. Hemen değil. O memurun inisiyatifine kalmış bir şey. Hemen atacak diye bir şey yok. Belki üç gün sonra atar, belki bir hafta sonra atar. Belki insaflı bir memurdur, hemen atabilir. Ama oradaki memurun inisiyatifine kalmış bir şey. Memur örneğin Avusturya'ya, Avusturya'daki magistrata, yani bizim vize aldığımız birime mail yazıyor. Bu mailde işte biz Türkiye Avusturya Başkonsolosluğu'na başvuru sonucunda size bu maili gönderiyoruz. Avusturya'da oturum hakkı olan Ahmet Serttaş Türkiye'de izindeyken ya da tatildeyken oturum kartını kaybettiği sonucunda bizlere yeni oturum kartı başvurusu yaptı. Bu kişinin Avusturya'da oturumu var mı? Bu kişinin oturum kartı alma hakkı var mı? Bu kişiye oturum kartı verilmesinde bir engel var mı diye mail atıyor. Tabi Avusturya'ya bu mail geliyor ama buradaki memur da oturmuş masa başında o mailin gelmesini beklemiyor. O memurun da işleri var. Avusturya'dan da bütün gelen mailler aynı mail adresine geldiği için orada da bir yoğunluk var. Burada da magistrattaki, yani devlet dairesindeki memur ne zaman keyfi yeterse o maili açarsa, okursa, ne zaman cevap verirse Türkiye'dekiler işleme o anda başlıyor. Yani o mail Avusturya ya da Almanya'ya gelecek. Buradaki memur ne zaman o maili açıp okuyacak, okudu diyelim, notunu alır. İleriki günlerde o maile bir cevap verir, araştırıyor. Evet, Ahmet Serttaş'ın Avusturya'da beş yıllık ya da unbefristet, yani süresiz oturumu vardır. En son oturumu şu tarihte almıştır. Oturum verilmesinde bir sakınca yoktur diye maile cevap yazıyor. Maile cevap yazdıktan sonra Türkiye'de başvurduğumuz işlemler başlıyor. Tabii işlemler bu dakikadan itibaren başlıyor. Bize bu oturum kartını Türkiye vermiyor. Yine yaşadığımız ülke veriyor. Yani burası veriyor. Şimdi tekrar Türkiye Avusturya'ya mail yazıyor. Bu vatandaşımız burada bize başvuru yaptı. Buna Notfallvisum, yani acil vize, geçici vize verilmesini arz ediyorum diye buraya mail yazıyorlar. Burası da evet siz verebilirsiniz. Şu kadarlık süre verin. Buraya geldiği zaman biz vizenin kendisini burada veririz de diyebilir. Ya da biz kendisine buradan üç aylık ya da iki aylık ya da bir aylık Notfallvisum, yani acil vize gönderiyoruz. Biz gönderdikten sonra Ahmet Serttaş'a teslim edebilirsiniz de diyebilir. Yani bu süreç üç ay, beş ay, altı ayda sürebiliyor. Oradaki memurların inisiyatifine kalmış bir şey. İşte o yüzden diyorum ki Türkiye'ye giderken hem Sıla yolunda hem de Türkiye'ye vardığınız zaman bütün resmi evraklarınızı aynı çanta içerisinde bulundurmayın. Arabanızın torpido gözünde bulundurmayın. Arabanızın içinden de çalınır, çantanız da çalınır. Lütfen Türkiye'ye gider gitmez önemli evraklarınızı evinizde bırakın. Oturum kartınız gibi, pasaport gibi. Yani Türkiye'de gezerken Türkiye kimlik kartınız ya da mavi kartınız yanınızda olması yeterli sevgili dostlar. Zaten Türk vatandaşıysak her Türk vatandaşının Türk nüfus cüzdanı var, kimlik kartı. Ya da Avusturya vatandaşı, Alman vatandaşı olsak dahi herkesin mavi kartı var. Bu resmi bir belgedir. Türkiye'de mavi kartınızı taşıyabilirsiniz. Arabanızın bütün belgelerini arabanızın bir yerinde taşıyabilirsiniz. Ama Türkiye'de izindeyken oturum kartınızı, vatandaşlık kartınızı ya da pasaportunuzu arabanın içinde ya da cüzdanınızda yanınızda taşımak zorunda değilsiniz. Lütfen sevgili dostlar, her gün böyle mağduriyetliklerle karşı karşıya kalıyoruz. Böyle mağduriyetliklerin olmamasını, Türkiye'de mağdur olup da orada kalmanızı biz de istemiyoruz. O yüzden lütfen ama lütfen bizim söylediğimiz her şeyi dikkate alın. Lütfen bu videomuzu paylaşmayı, beğenmeyi unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Selamlar, sevgiler dostlar.